Evet, The Forest'tan karlı alandan aşağı doğru kaymaca. Hadi yan yana geç. üç, iki, bir. Gazla gazla.
Allah.
Ben gidemiyorum lan. <laughs> Dur yanındayım.
Hızlanacağız.
Allah çarptım sana. <laughs> Haydi bismillah.
Geliyor. Geliyor.
Lan ben hızlanamıyorum abi.
Üç.
Eee.
Hızlandım ben Allah.
Aa ben de hızlandım. Oha.
Oha.
Allah bismillahirrahmanirrahim. Ben kaldım burada. Ha bir dakika, devam ediyor, devam ediyor.
Ben gidiyorum hala.
Oha devam ediyor. Allah yamyamlara selam olsun.
Hala gidiyorum.
Lan ben gidemiyorum.
Kanka timsahla alana kadar geldim ben.
Oha. Kanka dur. Geliyorum ben, beni izle, beni izle. Aşağı doğru geliyorum, beni izle.
Tamam.
Allah bismillah. Allah. Yuhu. İşte bu lan. <laughs> Selamünaleyküm. <laughs>
Hoş geldin abi.
Burada da kaydı bitiririz.